Merhaba arkadaşlar. Selamun aleyküm, ben Şerife Yılmaz. Metafizik Alem YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü anlatacağım konuda size daha önceki videolarımda iki tane parlayan yıldız gördüm demiştim. Bunlar sarı ışıkları var demiştim. E, sanki yıldızın ışığı gibi değil de sarı bir ışık var gökyüzünde, çok aşırı parlıyor demiştim. Bunların ben ne olduğunu anladım arkadaşlar. E, bunların e, bir bomba olduğunu düşündüm. Gökyüzünde patlayan bombalar olduğunu anladım arkadaşlar. Çünkü bana gösterdiklerinde böyle yıldız olmaz dedim. Bu ışık ne diye baktım yani. Yıldıza benzettim, yıldız değildi. Tam hareket ediyordu ama bu Gazze'de patlayan bombaları gösterdiler bana arkadaşlar. Ben onu sonradan çözdüm. Televizyon izlerken baktım. Göstermek istedikleri buydu. Ben yıldız olarak düşündüm ama dedim ki ya beyaz ışık olur yıldız olsa. Beyaz ışık olarak görürüm. Bu neden böyle sarı diye de kafama takıldı ama onu çözememiştim arkadaşlar. Ben bunu anladım. Yine o gün arkadaşlar ben tekrar bir şey daha görmüştüm. Bir annenin yedi tane evladı vardı. Bu yedi tane evladı kapıda bekliyorlardı. Kapıda bekleyen de kim arkadaşlar? Bir kapıda bekliyorlar, anneleri eve gelmemiş. Annelerini bekliyorlardı. Kapının önünde yedi tane evladı bekliyorlardı. Bunların hepsi kızdı arkadaşlar. Başları örtülüydü. Örtülerinin hepsi aynıydı. Annelerinin başörtüsü de aynıydı. Anneleri hastaymış. Bunların derdi mirasmış. Diyor ki kapıma miras için geldiler diyor. Bu da Yahudilerdi arkadaşlar. Yahudilerin başörtüsü gibiydi. Ben bunu fark ettim. O görünen ışık e, böyle patlayan bombalardı. Ben onu fark ettim yani şu anda düşünüyorum. O, onu ben çözememiştim. Gökyüzünde gördüğüm bir sarı ışık görüyorsunuz, düşünün. Herhalde bu insan olarak düşündüğünüzde bu diyorsunuz yıldız. Ama bu yıldız değildi arkadaşlar. Bunu sonradan fark ettim. Geçenlerde ben e, bir haber kanalını izlerken fark ettim ki o gökyüzünde patlayan bombalarmış. Gazze'ye inen bombalarmış arkadaşlar. Bunu fark ettim ben. O başörtülü yedi tane kızın mirası paylaşamaması da tabii ki Kudüs, Mescid-i Aksa'ydı arkadaşlar. Bunu fark ettim. Siz de mi böyle düşünüyorsunuz bilmiyorum ama başörtüleri Yahudilerin başörtüsü gibi erkekler başlarına atıyorlar ya. Aynı onlar gibiydiler arkadaşlar. Dedim ki hani düşünün ki annesiyle aynı başörtüsü, yedi tane çocuk hepsinin başörtüsü aynı, böyle başörtü mü olur?
Çok değişik dedim. O dikkatimi çekmişti. Ona da bir anlam verememiştim. Onu da sonra gördükten sonra aklıma geldi. Bu yedi tane çocuğun mirası paylaşamaması da tabii ki Mescid-i Aksa arkadaşlar. Ağlama duvarının olduğu yerde bir diyor baba mirası var. Bunu paylaşamıyor. Miras derdindeler. Benim derdimde değiller dedi. Benim derdimde değiller dedi. Anneleri, anneleri hastaymış. E, Alzheimer hastası anneleri hastaymış ve benim çocuklarım mal derdinde dedi. Benim derdimde değiller dedi. Kapıda bekliyorlardı. Mal paylaşmaya gelmişler. Yedi tane kız çocuğu. Başlarında böyle bir örtü gibi. Dur aşkım, oturur musun anne? Otur, otur bebeğim. Otur kuzum. Paylaşamıyorlardı. Gördüğüm şey buydu arkadaşlar. Çok ilginçti. E, büyük ihtimalle bu Gazze'de olan şeyi, Filistin'de olan şeyi göstermek istiyorlardı bana. Çünkü gördüğüm şey buydu. Bana anlatmak istedikleri şey buydu. Bazen anlam veremiyorum. Olaylar olduktan sonra böyle e, sanki bir yapbozun parçaları gibi parçalar yerine oturuyor. Ben bunu fark ettim yani. Siz olsanız ne düşünürsünüz? Bak olduğu gibi anlattım arkadaşlar. Sarı ışıktı. Yıldızın ışığı olsa beyaz ışık olurdu. Gökyüzünde parıl parıl parlıyor. Aşırı büyük yıldız gibi de değildi. Yıldızın parıltısı çok farklıydı. İki tane yan yanaydı. Bunlar kayıyor ama düşmüyorlardı. Sadece kaydıklarını gösterdiler. Çok aşırı sarı bir ışıktı. Bu patlamaymış arkadaşlar. Ben bunu çözemedim. Bazı şeyleri olduktan sonra televizyonda denk gelip araştırırsam görebiliyorum. Ee, birini de rüya olarak gösterdiler. O Yahudileri göstermişler. Baba mirası olarak mirası paylaşamıyor dediler. Yahudilerle Filistinlerin davasıydı arkadaşlar. Bunları bana gösterdiler. Sonradan ben fark ettim düşününce. Çünkü başörtülerini fark edince fark ettim arkadaşlar. Çünkü hepsinin erkeklerin de başlarında böyle örtüleri var ya, hani radikal Yahudilerin başlarında örtüler var. Ona benzettim. Bu örtülerin hepsi niye böyle aynı diyorum. Onu çözemedim bakın. Sonradan fark ettim. Sonradan fark ettim ki bunlar onlardı arkadaşlar. Bunları göstermişler ama ben anlamamışım. Sonradan fark ettim. Allah inşallah anlayışımı da bu maneviyattaki bana gösterdikleri şeyi anlamamı da açsın ya Rabbi ne olur. Bir şeyler görebiliyorum ama bunları olduktan sonra çözebiliyorum. O anda e, bir manevi anlayış her zaman olmuyor arkadaşlar. Onlar anlatırsa oluyor. Bazen bana bir şey gösterip mesela anlatıyorlar. Diyorlar ki mesela duvarın dibinde bir sırtlan yatıyor. Gösterdiklerinde bakın önceden anlatmıştım bunu size. Sırtlanın benekli renkleri vardı. Hepsi değişik renkte olan e, sırtında benekleri vardı. Sınırda yatıyordu. Bahçenin sınırında yatıyordu. Duvarın dibinde arkadaşlar. Bu diyor ki sınırda E, bekleyen bir sırtlan var. Fırsatını bekleyen, bunun Yunanistan olduğunu ama Yunanistan'ın arkasında da başka ülkelerin olduğunu gösteriyorlar dedi. Bana bunu anlattılar. Bak onlar anlatınca bunu çözebildim. Birden bilinç geldi bana. İlham gibi oluyor arkadaşlar. Geçip de karşınıza bunu anlatmıyorlar. Sanki bir telepatik hiç konuşmadan konuşma gibi bir şey var. Anlayış var yani, düşünün. Büyük ihtimalle hayvanlarınki de öyle diye düşünüyorum. Telepatik bir konuşma gibi. Ölülerinki de öyle, meleklerinki de öyle. Normal insan gibi oturup da size şunu şöyle bunu böyle diye de anlatmıyorlar çoğu zaman. Bazen anlatıyorlar, o zaman da nasıl biliyor musunuz? Size gelip bir şey anlatacakları zaman sevdiğinizin şeklinde geliyorlar arkadaşlar. Hiç anlamıyorsunuz, hiç korkmuyorsunuz. E, mesela eşinizin şeklinde gelip size bir şeyler anlatıyorlar. E, sanki normal bir şeymiş gibi görüyorsunuz. Siz o bilgiyi aldıktan sonra fark ediyorsunuz aslında eşiniz olmadığını. Sizin yanınıza gelip de bir şeyler anlattıklarını fark ediyorsunuz. Size bir şeyler öğretmek için. E, çünkü Peygamberimizin yanına da melekler insan şeklinde de bazen gelirlermiş. Hani bir şeyler anlatmak istedikleri zaman, size bir şeyler öğretmek istedikleri zaman ruhani varlıklar insan şeklinde de gelebiliyorlar. Bazen e, gördüğünüz yakaza halinde gördüğünüz şeylerde size telepatik bir konuşma yapıyorlar. Direkt böyle konuşma olmuyor. Sanki bakarak anlaşıyorsun. Bakışlarınızla anlaşıyorsunuz. Kalben bir anlaşma gibi. Bunu fark ettim ben. Bu gördüğüm şey de böyleydi arkadaşlar. Sonradan taşlar yerine oturuyor. Sonradan anlıyorum. İnşallah Allah'ıma manevi anlayışımı aç ya Rabbi. Gördüğüm şeylere anlam verebileyim. Allah'ım lütfen ya Rabbi diye de dua ediyorum arkadaşlar. Çünkü gördüğüm şeyler çok değerli gerçekten. Bir şeyleri anlatmaya çabalıyorlar. Düşünün mesela günlerce hiç irtibat kurmuyorlar. Bir günün içinde de dört beş tane vizyonu getirip duru görüyor önünüze seriyorlar. Rüya gösteriyorlar. Sizi eğitmek için, size haber vermek için birçok bilgi aktarımı oluyor yani böyle. Bunları anlatacaktım size arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, beğeni ve yorum yapmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Selam ve dua ile kalın arkadaşlar.